Ben teşekkür ederim. İstanbul'lardan kırmayıp buraya kadar gelen e, misal, özel konuğumuz Madame Marika'yı sahneye davet edip onur ödülünü vermek istiyorum. Madame Marika nerede? Canım benim, teşekkür ederim. Yılın onur ödülünü vermek istiyorum sana.
Efendim, bu muhteşem geceyi düzenledikleri için, organize ettikleri önce e, Ömer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Beni davet ettiği için, onore ettiği için. Evet, iki bin on üçte ilk Türkiye'nin trans güzeli Çağla Akalın'a teşekkür ediyorum. Alkış. Efendim, geceye katılan herkese teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varız diyorum.
Bizi hiçbir şekilde yalnız bırakmadı. Her zaman yanımızda oldu. Hem bizim e, club'ın gold üyesi, hem bizim canımız. E, kendisini çok seviyorum. Piton Pakize'yi sahneye davet ediyorum. Yılın onur ödülünü ona takdim etmek istiyorum. Canım benim, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Bu ortama düştüğümde ilk göz ağrım arkadaşımla bugün otuz yıl sonra barıştım. Onun mutluluğunu yaşıyorum çünkü o benim hem ailem hem arkadaşım hem dostum. Ama inanıyorum ki hepimiz bir
Asla ayrılmayın. Birbirinize her zaman sımsıkı sarılın ve ölene kadar arkadaş kalın. Ben sizi uğurlayayım. Pakize, daha sonra konuşuruz yine. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Arkadaşlar birisi var asla unutulmaz. O benim canım, o benim ciğerim, o benim o benim çocukluk arkadaşım. Ağrı'da beraberdik, İstanbul'da beraberdik, Diyarbakır'da beraberdik, birçok ilde beraberdik. Her zaman yanımda oldu, desteğini asla esirgemedi. O İstanbul'da Yeliz Şahin, benim canım, kocaman bir alkış Yeliz Şahin'e. Yılın onur ödülünü Yeliz Şahin'e takdim etmek istiyorum. Canım arkadaşım, çocukluk arkadaşım, bir tanem. Seni çok seviyorum.
Martin, ee, herkese Yağmur Derin arkadaşım çok seviyorum. Beni çok güzel ağırladılar. Antalya'nın kızlarına çok teşekkür ederim. Çok güzeller, çok iyi ağırladılar.
Seni her zaman seveceğim, her zaman, her zaman ölene kadar bir tanem, iyi ki varsın. Teşekkür ederim.
O kadar çok konuşmak istiyorum ki İzmir'de arkadaşlarım Masal, Asu, Beril, Deniz. O kadar çok isim var. Daha Sayamıyorum ama çok teşekkür ederim. Fazla zaman almayayım. Serkan Tekman'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz.
Sen de iyi ki varsın. Teşekkür ederim, seni alalım bir tanem. Seni çok seviyorum. Evet, son ödülümüz, son ödülümüz. O bir düel, o bir star, o bizi hiçbir zaman kırmadı. İki defa aradım, ikisinde de hiçbir şekilde beni kırmadı. Ee, belki birçok yer ona teklif gönderdi. O teklifleri kabul etmeden bana geldi. Ben onur duydum onda. İyi ki benim yanımda, iyi ki buraya geldi. Çağla Arkalı'na kocaman bir alkış. İyi ki varsın bir tanem. Teşekkür ederim. Hoş geldin Club Boss'a. Teşekkür ederim. Yılın onur ödülünü ona takdim etmek istiyorum. Büyük bir alkış lütfen.
Hepinize sonsuz teşekkürlerimi, saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Her zaman yanımızda olduğunuz için tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi biz eğlenmeye devam ederken jüri yukarıda oylamayı acil bir şekilde alıp oylama bitiminden sonra zarflar elime geldiği anda dereceleri açıklayacağım. Gecenin finaline yavaş yavaş giriyoruz. Beğendiniz mi? Eğlendiniz mi? Ödül töreni müziği gelecek mi? Gelsin mi? O da geç geliyor. Olsun, seversiniz. İki dakika. Sen konuşacaksın. Buyurun tabii canım.
Arkadaşlar, bu güzel kızlara kocaman bir alkış yapalım bakalım. Benim nazarımda hepsi birbirinden güzel. Bu, bu cesaretlerinden dolayı kocaman bir alkış yapalım. Hepsi güzel. Antalya kızları siz de güzelsiniz. Özenerek, giyinerek buraya geldiniz. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, ben bir şey söylemek istiyorum. Benim gönlümde hepsi birinci. Lütfen siz de kazanan da kazanmayan da birbirinizi destekleyin. Üzülmeyen yok olmasın. Gözümde hepiniz birincisi. Ne olur güzel eğlenelim. Teşekkür ederim.
Puanlamayı jüri üyesi yaptı, benim elime verdi. Siz burada o bu deseniz de benim elimden bir şey gelmez. Bana göre hepsi birinci, size göre de hepsi birinci olması gerekli. Akdeniz Güzellik Yarışması'nın üçüncü güzeli Ayda otuz dört puanla.
Üç numaranın ödülünü ve tacını takıyoruz. Ödülünü aldı. Duygularını anlatmak ister misin?
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Herkesin bu duyguyu tatmasını isterim. Tebrik ederim. Birinci, ikinci, üçüncü benim için önemli değil. Bütün trans arkadaşlarıma başarılar.